Kristalis Indomitus <laughs> Ünlü. <laughs> Yanındaki de Kürt kanka Yakup Osta. <laughs> Allah için bu ikisinin arasındaki kültür farkına bak ya. Birinin oynadığı karakter Kha'Zix böyle atlıyor zıplıyor bir şey, diğeri set. Bana vur W basam kesem.
Amına kodum.
Adamın ismi
Göklerde kartal gibi.
Adamın ismi Lord Decay, diğeri Yakup Osta. <laughs>
Hmm.
Umudum.
He.
En sevdiğim kahpe Alizade. Baba ben ölmeyeceğim. Sen de herhalde böylesin. Muazzam. Oyun başını üçüncü turdan sonra ben, sonrası sen.
Ben o zırh alacağım ya. kırk beş zırh mı otuz beş saldırı gücü mü?
Al al al, siktir et zırhını çek amına koyayım.
Ben o bir kırk beş zırh da aldım.
Al kanka.
yüz, yüz kırk üç zırhım var kanka.
Ya Renekton sen de kritik
Anasını.
Oğlum Taric Warwick A F K mı?
mi?
Bu abiler biri mi? Urf'un fedaisi gelmiş.
Nerede lan bunlar? Aa, eee keriz biliyorum.
<laughs> Oğlum keşke sana Urf gelseydi Umut ya.
<laughs>
Dur Umut kanamalara bırak.
Yani dur bir daha doğursun.
He doğuracak değil mi? Aynen. Kil, kildir kanka, para paradır.
Para paradır eno. Hop.
Dur dur kule, kule kafasına yakal.
Neyse. <laughs> Ya sen- Abi adamlar köpeğe sıkmışlar.
<laughs> Oğlum ya keşke Urf sana gelseydi ya da bana gelseydi ya. Free'den iki kill almıştık ya.
üç oğlum.
üç saymıyor kanka, bir turda iki tane veriyor sadece.
Yok oğlum sayıyor.
Yok lo. Şey niye saymıyor kanka? Kill aldıkça iki yüz elli sadece, niye sadece iki yüz elli veriyor?
Ekrem abi.
En sıkıntılı ikili o Pyke şey olacak abi yerden sonra. Ornn Pyke olacak. Ama gerçi Umut da şey kasıyor. Umut en sevdiğim kahpe Alizade. Ya gel oğlum burada daha fazla para var ya.
Siz gene örs mü kasıyorsunuz be?
Umut senin örsüne bana da dahi mucit ver oğlum. Gel buraya salak olma.
Yani o hepsi örs lan.
Herkes mi örs?
Yok oğlum. Bütün üçü de örse çıkıyor kanka.
<laughs>
Eskici.
Prestij Muzaffer General Semiyallahu limen Hamide Darius. Para ver oğlum. Şerefsiz. Abi bir tane çelik yürek, bir tane sonsuz çaresizlik, sonra sen kardeşini izle. yüz elli iki zırhı var köpeğin. Benim altmış altı. <laughs> yüz altmış beş.
<laughs>
yüz altmış beş.
Oğlum bir de magma kalkanı gelse itemlerde ne güzel olur ya.
<laughs> Umut A P'ler seni döşer ama A P yok adam akıllı. Bunlar şimdi oyun sonuna kadar kaçacaklar. Neyse ben oradan kasabildiğimi kasayım.
Lan E kapatamadım ya. Can hocana git. Oğlum adam. Neyse bundan, bundan şey kastın ki be. Ya siktir git artık ya.
Ya
Can. Ya.
Siz neredesiniz ya? Ha buradayım.
Öl artık ya.
siktir git ya.
He? Siktir
Öldü öldü.
Bekle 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 bekle, örs kasacağım.
git Ekrem abi. Oğlum siktir et örsü kes.
Ya keseceğiz oğlum ya.
Eno.
Sakin ol.
Hı?
Şey kasıyoruz burada. Çelik yürek kasıyoruz. Sakin ol. Şimdi
Yankı köstekleyici. Al işte.
İlah sindiren kan büyücüsünün miğferi Rünoyucuyla sallayalım. Erdem ışığını da sallayalım.
Yankı neydi işe yarıyordu kanka?
Şunu aldım ya. Ben tank kasacağım. Yankı Pantheon'da falan kanka böyle sabit. O Pantheon sen misin? Ah be.
Yok.
Sen ne oynuyorsun?
Bilis.
Eno orak geldi Eno.
Yankı gider. Gider gider. Orak mı? Çek oğlum orağı direkt.
Almadım kanka. A P kasıyorum ya.
Malphite.
Oha!
Umut ne yaptılar sana?
Eno, Eno bana ne vurdu Malphite? Ama normaldir. Büyü direncim hiç yok ya Kirve. Bunu bir Q çevirmen lazım gerek. Kanka Malphite beni perişan etti. Flash'ım da yoktu ya.
Malphite perişan etmiş kanka.
Ehe oldum.
Ben sonsuz çaresizliğimi de alıyorum. Tamamdır. Ben, benim itemler tamam kanka.
Biraz da büyü direncimi kassam ya.
Kas oğlum. Sana bir mistik falan bir şey gelse güzel olur Umut.
Hadi seç yani. Malphite, Pantheon. Bu ikili bizi yok edecek işte.
Benim elim kalkmıyor. Benim elimin kalkması lazım. Mahvolmuş mu alsam bir tane ya? Ya da
Amumu Z. Bunları alırız gibi ya. Ne dedin?
ben de öyle düşünüyorum da. Bunda magma kalkanı var.
Eno kafama yedim. Abi sen kestin onu ya. Oğlum demeç vuramıyorum. Adamın canı gitmiyor Eno.
<laughs> Ayaküstü.
Ben aş aşağıda cana gideceğim.
Tamam, öyle yer. Umut Q at bana. Bana Q at.
Atamıyorum. Q'm yok, Q'm yok Kirve. Aa. Tamam sen kestin Zed'i ya.
Abi.
Ne, di ne direniyor bu ya? Tektir git.
Ne oldu? Oo güzel. Bir dakika. Bir dakika. üç ejder ruhumu alsam reis ölümcül tempo yenilmez mi? Bence tempo yenilmez. Hareket hızı değil de Umut başka bir şey verseydi iyiydi sana ya.
Hareket hızı değil ki o Kirve.
Hareket hızıdır amına koyayım. Hareket hızı kazanırsın.
Aynı zamanda saldırı hızı da veriyor Kirve.
Aa iyidir.
O yüzden aldım.
Hareket hızın kaç oluyor oğlum? altı yüz yetmiş hareket hızın oluyor. Bak kah- kahpe gurur.
Kanka yenersiniz, basit ya sizin için.
Oğlum ben öyle hemen ölecek bir adam değilim ha.
Oha. Aa ölmedi mi lan?
O, o yolda öldürür mü lan?
Öldü öldü. Ah. Ulti attın mı? Atmışsın.
Hı hı.
Kanka keşke şeyin gitmeden devam etseydin ya.
Kanka çeksin beni bir daha keseyim şunu ya. Bunlar bana dalıyorlar oğlum, salak mısınız nesiniz?
Kahpe gurur. Can hocan. Adamı ne kaldıracak piç? Ben o cana git.
Ya ne can oğlum ya.
Eno ölmüyor ki. Eno'yu ne yapacağız amına?
<laughs>
Boş, bo, boşuna mı aldık oğlum bu itemleri?
Eno ölümsüz amına koyayım.
Çünkü benim en sevdiğim kahve Alizade. Hmm.
Amına koyayım bak. Acayip kötülü kırk kasmıştım. Eno, Eno sayesinde bir otuz daha kastım yani. <laughs>
<laughs> Şimdi benim cana göre, can hocana göre kritik vuran bir şey mi alsam Umudo? yüzde kırk yedi kritik bence iyidir. Letel de ver ya kanka, elim kalkıyor artık.
Ben iyiyim ya. İyiydim de.
Kanka setin W'suna flash atmam lazım.
Eno'ya vuram.
O kadar. Kha'Zix zaten görünmez olacak. Sen ölme Umut. Ölme Umut'un. Ölme kardeşim, ölme. Oha. Oha. Kanka set bambaşka vuruyor. Çık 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 oradan.
Nasıl çıkayım kirve? Oradan nasıl çıkabilirim?
Kanka set bambaşka vuruyor. Bir de Umut sen yanım sen yanımdan gittin ya.
Ne yüz, ne yüzde elli geldi alacağım ya.
Al al. Sen yanımdan gittin, beni kıstırdılar Umut.
Fark ettim Eno.
Nerede o dövüş? Ver bir tane.
Aa setlerle oynuyoruz.
Omurga kıran vahşi.
Tavsiyeniz var mı?
Kanka setten uzak dur.
Six teklerim ben ya. Ama şeyi varmış. Gece pelerini varmış. Benim kıyısı varmış.
Hmm, bunlar neci? Tamam. Lucian rahatladın mı kanka?
Seti tekledim kanka ben.
Umut şuna.
Bunu da tekledim.
Oh.
Oğlum bu çok basitti lan.
<laughs> Kanka sen beni...
Nasıl basit diyor oğlum?
Nasıl basitti oğlum?
Kanka set. Kanka bak sete ne yaptım biliyor musun? Q, E, ulti. Başka hiçbir şey yapmadım.
Aa set full A D gerçi kanka.
Ben o morde morde morde.
Orada orada.
Hayır hayır orada değil. <laughs> Ben, ben orada <laughs> Eno ile baş başa kalmak istemiyorum. Ya git. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Amına koyayım.
Amına ke.
Otur çatışmayacakmışız.
Çatışmaya topun ağzından mı girsem Umut? Ya da azami canın mananın yarısı kadar artar. Manam yok ki amına koyayım. Alevli urgan var. Boş ya, alevli urgan ne kadar vurabilir ki? Ben çiçeği alayım. Çiçeği ben alınca sana da yaz. Ok. Oh. Oğlum.
Sen gördün mü kanka?
Gurur tek atıyor.
Ben dedim kanka aynısını sete de uyguladım.
Gurur sekiz yüz on dört A P ile atarsın kanka. Atarsın kanka.
<laughs>
Oğlum setler herkese yenildi. Bizi mi yendi sadece ya?
Oğlum setler bizi elek ettiler. Biz de diğerlerini elek ediyoruz. Anlamadım ki ben bu işi. Aa tam on geldi.
Kanka ben sizi yenemedim mesela. Garip geldi.
Onlar geldi. Güzel. Abi bana şimdi ne lazım? Ne lazım Umut? Ben ne alacağım? Vadi Aram mı alsam? Ya yarık gökyüzü alacağım ya. Aa, ama bu da iyi veriyor. seksen sekiz A D veriyor. Şunu satsam ikisini alamıyorum değil mi? Yok. Bu el yarık gökyüzü alayım sonra diye şu şeyi satarım ya. Umut ben hemen şuradan şey kasarım. Yük kasarım.
Biz kimle oynuyoruz? Çatışmıyormuşuz. Lan item aldım ya boş yere. Ay amına koyayım.
Kanka bu çocuk büyük ihtimal şey almış.
Aa iade ettim. Tamam çok güzel.
Oğlum ben buna vururken canım gidiyor Eno.
Kanka bu benim alamat etti.
Siz kimle oynuyorsunuz ya, ben göremedim.
Oğlum beni ne yaptılar bunlar?
He tamam vardım. Umut, Umut.
Umut can yokmuş.
Siktir et yani.
Siktir et canı kanka, Umut'un yaptığını görseydim zaten bırakırdım.
Umut.
He.
O Pyke zırh delmeli bir şey var ya, onu almış.
Oh.
Urf'un fedaisi de bitti çocukta.
Lan bırakın.
Kanka o.
Kanka ben bir tık trolledim orada.
Benle şeyin içeride kalması lazımdı.
Gülme gurur kahpesi.
<laughs> Çok iyiydi. Kimle oynuyoruz? Ornn Sett.
Umut Malphite ölme.
Ornn Pyke güçlü mü ya?
Kaçıyor bu ya. Umut sana ulti atacak. Bana atmadı ha. Ya bir vazgeç.
Ama
Ultisine ölmedim ki be.
Tamam.
Pike'ları biri sevmesin, bizi elik ettiler.
Oh!
Çok iyisin Umut.
Aga Malphite'ın ultisine ölmedim diye kazandık yemin ederim.
<laughs> Olabilir. Yüksek miktarda can yenilemesi mi şey mi kanka? Saldırı hızı mı? Metanet aldım ya.
Bana çok saçma geldi yani.
Ben Zed'e ölmem diye düşünüyorum. Kimle içeridesin? Oha.
Ya ölme. Ya bir sike yara ya. Allah bir sike.
Lan nerede?
Öldü öldü. Malamat ettik.
Ha.
Tamam.
Matruşka.
Hiç fark etmez.
Ya, ya bana da
Ha orada la orada orada. Onu da keserdiniz kanka. E ile zaten zırh azaltmam var senin. Ama dört yüz elli beş dört yüz elli dört zırhı varmış.
Oğlum ben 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 çara çarı hareket ettiremiyorum. Kirve çok hızlı. Oğlum nerede bu piç?
Burada burada matruşkası var, o tekrar doğdu.
Ay matruşkasına sokacağım ya.
<laughs>
beş tane Zed öldü. <laughs>
<laughs> Harbiden ya.
beş canımız var la salın.
Siktir lan zaten otuz gidiyor.
E tamam ölmeyeceksiniz işte.
Kesersiniz oğlum. Aynen aynen. Umut bir Jamie'ye bir şey alsaydın sen ya. Neler diyorsun? Neler diyorsun? Gurur çek beni. <laughs> Gurur beni çek.
Siktir git amına koyayım, ben seni uğraşacağım.
<laughs> Gurur beni çek. Gurur beni çek. Beni çek gurur. Beni çek yoksa arkadaşını malamat edeceğim gurur.
Git.
Oğlum ben bunu kestim.
Gurur beni çek. Gel buraya gurur.
Ben bunu kestim. Gel lan buraya kahpe.
Oh.
Ha, çakal. Gel buraya oğlum ben çok hızlıyım.
<laughs> Umut, oğlum, Umut <laughs> tek başına oynuyor.
<laughs>
Of ya.
Gurur piçi, gurur piçi beni çekmedi kanka.
Oğlum ben çok hızlıyım dedim sana.
Çekse iblis tek diyecektim ibine.
Kanka bunlar bize sıkıntı ya.
Abi ben iki tane nek
Bir A P'm var ama yok yani. Hani sana karşı hiçbir şey yok.
iki tane nektarımı alayım ben başta. Kanka benle Ornn'un içeride kalması lazım. Benle Ornn'un içeride kalırsak keseriz.
Kanka orna ben vurunca ölüyorum.
Yine yine senle beni çıkmıyorsun.
Ben, ben onunla hiç vurmayacağım kirve.
Oh! Oh!
Ne oluyor oğlum?
Umut! Umut!
Eno bu ne?
Umut! Umut! Umut!
<laughs> Eno.
Umut!
Oğlum bu ne?
Umut!
Eno bu ne?
Yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sensin yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.